Hastaların Hasta Olduğu Hastalar Risalesi. Aliosmanburgaz 1914 yılında İnebolu'da dünyaya gelir. 1940 yılında Bediüzzaman ile tanıştıktan sonra hayatını Risale-i Nur hizmetine verir. 1941 yılında Ulukışla'ya ihtiyat askeri olarak sevk edilir. Askerde de Risale-i Nur okumaya, yazmaya devam eder. Namazlarını mahalle camisinde kılar. Mahalleli kendisine hürmet eder. Bir gün mahalledeki gençlerden birinin hastalandığı bildirilir. Dua okuması istenir. Gariptir ki Hastalar Risalesi'nin yazımını yeni bitirmiştir. Gence Hastalar Risalesi'ni 3 gün bölümler halinde okur. Risale bitince hasta neşeyle Osman'a seslenir. Allah senden razı olsun. 7 seneden beri tarikattayım. İmanın zevkine hiç bu kadar ermemiştim. Ben dünyayı değil artık ahireti istiyorum. Beni büyük bir felaketten kurtardın. Osman gözyaşları içinde dinler. Ardından hüzün sağanağı altında vedalaşırlar. Kışlaya döner. Gece haber gelir. Hasta cennete gitmiştir. 23 Mart 1960 tarihinde eserleriyle çağı yangından kurtaran Bediüzzaman Urfa'da vefat eder. Kastamonu, Isparta ve Gölbaşı'nda defalarca üstadla görüşen Osman, vedalaşmak için İnebolu Nur talebeleriyle Urfa'ya gider. Şehre vardıklarında üstadın toprağa verildiğini öğrenirler. İçinde bir yangın başlar. Çağı çıra gibi aydınlatan üstadın hasreti yaktıkça yakar. Yangın 26 yıl sürer. Nihayet 1986 yılında hastalanır. Kalbindeki har söner. Kısa süre içinde de vefat eder. Cünürbey mahallesindeki evinin bahçesine emanet edilir. Kabrinde her gece bir gül açar. Gül içinde bir güneş doğar, bir güneş batar. Allah rahmet eylesin. Ruhlarına El Fatiha.